Biliyor musunuz, doğa gerçekten de akıl almaz sırlarla dolu. Ama belki de en ilginçlerinden biri şu gördüğünüz minicik Avrupa kirpisinin içinde saklı. Bu sevimli, dikenli dostumuz Avrupa engereğinin ölümcül zehirine karşı inanılmaz bir dirence sahip. Peki nasıl? Gelin bu dikenli zırhın altındaki o muhteşem biyolojik sırrı hep birlikte ortaya çıkaralım. İşte bütün mesele bu soruda gizli. Bir tarafta Avrupa'nın en tehlikeli yılanlarından biri var. Diğer yandaysa neredeyse avucunuzun içine sığacak kadar küçük bir memeli. Bu adeta modern bir Davut ve Golyat hikayesi. Peki bu minik canlının böylesine güçlü bir zehre kafa tutmasını sağlayan şey ne? Haydi bu işin bilimsel boyutuna inelim.
Şimdi kirpinin savunmasını çözebilmek için önce düşmanı tanımamız lazım. Yani engerek zehri vücuda girdiğinde tam olarak ne yapıyor? Bu öyle sıradan bir zehir değil, adeta hedefe kilitlenmiş biyolojik bir silah. Gelin bu silahın etkilerine daha yakından bakalım.
Bilimsel adı hemorajik aktivite. Kulağa karmaşık gelse de anlamı oldukça korkutucu. Zehir, vücudun en temel sistemlerinden birini, yani kan dolaşımını hedef alıyor. Kan damarlarının duvarlarını parçalayarak durdurulamayan iç kanamalara sebep oluyor. Gözünüzde canlandırmanız için şöyle bir benzetme yapalım. Vücudumuzdaki damar ağını evimizdeki su tesisatı gibi düşünün. İşte engerek zehri bu tesisat borularını delik deşik eden, her yerden sızıntıya yol açan milyonlarca minicik, görünmez makas gibi çalışıyor. Kirpinin başa çıkması gereken şey tam olarak bu yıkıcı güç.
Peki bilim insanları kirpinin bu biyolojik kalkanını, yani kendi kişisel panzehirini nasıl keşfetti? Bu süreç adeta bir dedektiflik hikayesi gibi ilerledi. Araştırmacılar ipuçlarını tek tek takip ederek bu gizemli koruyucunun peşine düştüler. Peki ilk ipucu neredeydi?
Detektiflerin ilk düşündüğü şey gayet mantıklıydı. Bu koruyucu kalkan dışarıdan gelen bir şey olamazdı. Kirpinin kendi vücudunun içinde, kanında dolaşan bir faktör olmalıydı. Sonuçta panzehir, zehirle ilk olarak kan dolaşımında karşılaşırdı, değil mi?
Peki bu şüpheliyi nasıl buldular? Aslında süreç 3 temel adımdan oluşuyor. Önce kirpinin kan plazmasını aldılar. Sonra jel filtrasyonu denilen bir yöntemle, yani bir tür moleküler elekle içindeki bütün molekülleri büyüklüklerine göre ayırdılar. En son ve en kritik adımdaysa kromatografi adını verdikleri adeta moleküler bir tuzak olan bir teknikle hedef proteinleri yakalamaya çalıştılar. Amaç zehri tek başına durduran o kahraman molekülü bulmaktı.
Ve evet, bütün o titiz laboratuvar çalışmaları sonunda işe yaradı. Araştırmacılar haftalarca süren çabanın ardından kirpinin o gizli silahını, zehre karşı savaşan kahraman molekülleri saf halde elde etmeyi başardılar. Peki neydi bu gizemli korumalar?
İşte bütün sırrı çözen kelime bu, makroglobulin. Kirpinin kanında bu isimle anılan devasa proteinlerden oluşan bir grup vardı. Anlaşıldı ki panzehir etkisinden sorumlu olanlar tam olarak bunlardı. Artık dedektiflerin elinde bir baş şüpheli vardı.
Araştırma derinleştikçe bu makroglobulin grubunun içinde de 3 ana molekül öne çıktı. Şimdi isimleri biraz bilimsel gelebilir, gözünüz korkmasın ama yaptıkları iş çok basit. Bunlar birer proteinaz inhibitörü, yani belirli enzimleri durduruyorlar. Hani zehirin moleküler makas gibi çalıştığını söylemiştik ya, işte bu moleküller o makasların ağzını kapatan muhafızlar gibi.
Yani karşımızda çok net bir tablo var. Bir yanda kan damarlarını parçalayan iç kanamaya yol açan engerek zehri, karşısındaysa bu yıkıcı enzimleri durdurmak için bekleyen makroglobulinler. Savaş alanı kirpinin kan dolaşımı ve kazanan belli olmak üzere.
Tabii ki bilimde şüpheliyi bulmak yetmez, suçu kesin olarak kanıtlamanız gerekir. Araştırmacıların son bir şey yapması gerekiyordu. Bu makroglobulinlerin zehri tek başlarına durdurabildiklerini kesin olarak göstermeleri lazımdı. Yani son, nihai kanıta ihtiyaçları vardı.
İşte bu cümle doğrudan bilimsel makaleden alınmış ve davayı bitiren o son kanıt. Hiçbir şüpheye yer bırakmıyor. Laboratuvar ortamında saf haldeki bu proteinler engerek zehriyle bir araya getirildiğinde zehrin kanamayı tetikleyen etkisini %100, yani tamamen ortadan kaldırmayı başardılar.
Böylece dedektiflik hikayemiz de son buluyor. Kirpenin gizli kalkanı kanında devriye gezen bu özel protein korumalarıymış. Zehir vücuda girer girmez bu makroglobulinler onu bir kapan gibi yakalayıp etkisiz hale getiriyor ve o moleküler makasların damarlara zarar vermesini engelliyor. İnanılmaz değil mi?
Kirpinin bu küçük ama dahiyane sırrı bizi çok daha büyük bir soruya getiriyor. Doğa, bizim henüz farkında bile olmadığımız ne kadar çok çözüm barındırıyor. Başka hangi hayvanlar hangi zehirlere karşı benzer savunmalara sahip? Belki de gelecekte kullanacağımız en etkili ilaçlar şu an bir yerlerde bu küçük canlıların içinde keşfedilmeyi bekliyordur. Doğa, sırlarını bize aşmak için hazır. Yeter ki biz bakmayı bilelim.